Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber tekrardan Conflict of Nations'tayız. Videoya geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum ki biraz zoruma gidiyor. Videoya geçmeden önce YouTube analiz sonuçlarıma baktığım zaman böyle bir sayfaya karşılaştım. Yani karşılaşmaz olaydım abi, bu sizden tek bir isteğim var, bu sayıyı tam tersine çevirin. Ve bu sizlerin ellerinde. Her şeyi geçtim, abone olmak bir tuşa basmaktan ibaret. Bunu da sizlerden bekliyorum. Şimdi abi videoyu hiç uzatmayacağım, bak sakın atlamayın. Eğer şu an burayı da izliyorsanız sakın atlamayın. Videoyu hiç uzatmayacağım, tamam mı? Çok kısa bir şekilde tutacağım. üç dakika dört dakika falan olacak video. Bunu, bunu da sizin için yapıyorum. Siz ilerlemeyin ve videoyu geçmeyin. Yani videoyu atlamayın. Videodan çıkmayın. Videodan sonra bu oyunu tam anlamıyla, tam anlamıyla değil de çoğu şeyini öğreneceksiniz. Çünkü bu oyunda amacımız kazanmak. Geldiğin zaman bir ülke seçiyorsun. Bunu biliyorsunuz. Bilmiyorsanız zaten videolarımda bulabilirsiniz. Ondan sonra bu savaşı kazanmak zorundayız. Yani çok basit aslında. Sen sadece göstereceğim taktikleri dinle, videoyu atlama, bak nasıl öğreneceksin. Sen de emeklerim karşılığında abone olmayı unutma ama bak sana söylüyorum. İlk işin asker basmak. Bir ülkeye savaş açmıyorsun. Sadece asker basıyorsun abi. İlk işin asker basmak. Şehrine basıyorsun. Hiçbir şey yapma. Kurdun zaten, şehir falan hazır. Hemen kurduğun gibi buradan inşa etti. Zaten bunu hemen öğreneceksiniz. Direkt ordusunu başlat. Başlattın mı? Tamam. Ordusunu örnek veriyorum. Şurada başlattık ve bitti. Hemen tekrar ordusumuz kuruldu. Hemen seferber ediyoruz. Buradan direkt bakın ordusu olduğu için şunu üretebiliyorum. Direkt buradan başlata basıyorsunuz. Bu kadar. Asker üretmek bu kadar basit. Telefondan da zaten aynı şekilde şehrin üzerine basarsanız altta görebilirsiniz. Tamam, bunu geçtim. Bu kolay. Bunu tüm şehirlerinize uygulayın. Hemen tüm şehirlerinize bakın, burada zaten şehirler olacaktır. Telefonda da üstte veya alttaydı bulabilirsiniz. Şehirlere basıyorsunuz. Buradan direkt hepsini aynı anda inşa edebiliyorsunuz. Yok, buradan seçilmiyormuş ama telefondan seçiliyor. Belki seçiliyor, ben bilmiyorum burada. Buradan tüm şehirlerinizi seçerek de direkt ordusunu kolay bir şekilde inşa edebilirsiniz. Tamam, ordusunu inşa ettik ama sadece asker mi diyeceğiz? Hayır. Sadece asker değil. Buradaki iş asker değil. Savaşı kazanmak istiyorsanız dediğim gibi videoyu atlamayın. Şimdi abicim askerini ürettin. Artık bir otuz kırk tane askerin var. Tamam. Tabii otuz kırk tane asker yaparken o sırada tank da üreteceksin. Mesela ne kaç tane şehrin var? dört, beş, altı. Bu şehire, bu ülkeye bana altı tane şehir vermiş. Bu altı tane şehrin ilk başta hepsinde parama göre en başta hepsine asker üretirim. Daha sonrasından bir daha asker üretirim. O sırada asker üretene kadar bu üç şehrime ne yaparım? Bakın, bakın üç şehir ayrı. Buradaki üç şehir ayrı. Mesela bakın bu şehrime tıklarım. Ne oldu? Askerlerimi ürettim. İkinci, ikinci sefer askerimi ürettim. Ama benim tanka da ihtiyacım var. Hemen gelirim abi. Buradan araştırma kısmına basarsın. Telefonda da yine aynı şekilde mevcut. Buradan hangi tank üretmek? Önerdiğim tank şu diyor. Sen bunu üretmek istiyorsun direkt. Ama tabii bunu direkt üretme, üretebilmek için bunlardan bir, bir tanesini veya iki tanesini de e, araştırman gerekiyor. Ama şu an öyle değil galiba. Bilmiyorum ama neyse. Önceden öyleydi. Belki değiştirmiş de olabilirler. Bilmiyorum bakın burayı gerçekten. Bakın geldin mesela ben sen bunu üret, araştırmak istiyorsun. Tamam, araştırmak kolay ama sen bunu üretmen gerekiyor. Nasıl üreteceksin? Şuradaki bakın araştırma kısmında zaten direkt ismi çıkacaktır. Yine bu telefonda mevcut. Buradan i butonuna bir defa basarsanız burada bakın gereksinimler. Te- telefonda biraz daha aşağı inmeniz gerekiyor, bunu söyleyeyim. Gereksinimler. Ordusu ikinci seviyeye yükseltmeniz gerekiyor. Onu da öğreteceğim.
Cephane sanayi bir seviye, yani cephane sanayi şehrimize yerleştirmemiz gerekiyor ve diyor araştırman gerekiyor. Tamam, araştırma kolay. Araştırmayı başlatıyorum. Başlatıyorum. Daha sonrasında ordu seviyesi neredeydi? Ordu üssümüzü bu, bu şehrimize kurmuştuk. Geliyorum buradan inşa ede basıyorum tekrardan. Ordu üssünü zaten başlat dediğin zaman iki seviye yükselmeye başlayacak. Bu şekilde bakın ordu üssümüz ikinci seviye yükseliyor ama bu yetmiyor. Aynı zamanda cephane sanayi de bir seviye yapmamız gerekiyor ki zaten genelde başkentlerimizde bunlar mevcut ama sen bu şehirde de üretmen gerekiyor. Bu şehrinde de üretmen gerekiyor. Onun için bunları da cephane sanayi mesela üzerine basarsın. Buradan inşa et dersin. Daha sonra cephane sanayi buradan başlat dersin abicim. Bu kadar basit yani. O oyunda kazanman için bunları yapman gerekiyor. Tamam abi ben bunları yaptım ama kazanmam gerekiyor. Bunlar sadece bana yetmeyecek. Uçak lazım, şey lazım. Araştırma, üretme, bilmiyorum ne, hepsi aynı. Mesela tabii bunlar yetmeyecek. Ee, bir taktik daha vereceğim. Videoyu atlama bak, çok hızlı konuşmaya çalışıyorum ve çok hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Şu an inşallah kısa bir yani inşallah hala çıkmamışsındır. Eğer çıkmamışsan sana faydalı çünkü. Şuraya geldim abicim. Mesela bu şehrimde ben uçak da üretmek istiyorum. Uçak üretebilmek için havalimanı lazım. Tam bakalım ne gerekiyormuş bir uçak üretebilmek için. Buradan uçağa tıkladığımız zaman geliyorum basıyorum. Buradan i butonuna basıyorum ve diyor ki hava üssünün bir seviye olması gerekiyor. Cephane sanayinin bir seviye olması gerekiyor ve araştırma gerekiyor. Bu kadar basit. Bunları şehrinize koyuyorsunuz. Daha sonra araştırıyorsunuz. Ondan sonra ise hangi şehrine koydun, buna mı? Seferberlik diyorsun ve buradan uçağa basıyorsun. Buradan da direkt başlat kısmı aktif hale gelecektir. Burada hızlı bir şekilde sizlere oyunun en başında bu kadar hızlı bir şekilde üretmemizi gösterdim. Ama bu da iyi taktiğimiz var. Bu son iki taktik en önemlileri. Bakın o kadar çok önemli ki inşallah videoyu atlamamışsınızdır. Eğer videoyu atlamamışsanız dakikayı oraya koyun ve deyin ki ben buraya kadar izledim ve dediğin yere kadar videoyu atlamadım. O zaman gerçekten çok sevinirim. Bunların karşılığında da abone olmayı unutmayın. Bakın dediğim gibi bakın bu sayıyı değiştirin ya gerçekten. Neyse. Şimdi abicim sen askeri ürettin. Tankı ürettin, uçak ürettin. Ama bunların seviyeleri önemli. Çünkü sen bu ülkeyle savaşa geçtiğin zaman bu ülkenin senin askerlerinin seviyesinden yüksekse bununla baş edemezsin. Belki stratejini edebilirsin ama yetmez. Askerin gücü yetmez. Anlatabildim mi? Askerin de güçlü olması gerekiyor. Peki askerin nasıl iki seviye yapabilirim? üç seviye, beş seviye yapabilirim? O da çok basit. Araştırma kısmına basıyorsun. Asker veya tank veya hangisini üretmek istiyorsan hepsinde aynı. Askerden örnek vereceğim. Bakın ne diyor? Askeri birinci günde araştırıp öğrenebilirsin. Dördüncü günde iki seviye yapabilirsin. Altıncı günde üç seviye yapabilirsin. Yani bu sürekli değişiyor. Gün geçtikçe mesela bakın on ikinci güne kadar bu kadar seviye yapabiliyorsun ama on dördüncü gün olmadan ben bunu bu seviye yapamıyorum. Anlatabildim mi? Gün geçtikçe seviyelerini de yükseltmeyi unutmayın ama seviyeler çok önemli. Bakın hepsinden baş, en başta anlattığım şeyden seviyeden çok önemli. Şunu merak edenler olacaktır. Önceden ürettiğimiz askerlerin de seviyesi yükselecek ve evet yükselecek. Şimdi daha önemli bir şey daha var. Bu çok ama çok önemli. Ee, askerlerimizi bakın şuradaki askerlerimizi aynı noktaya Daha fazla yaklaşamıyorum. Mesela bakın buradaki çizgiler aynı noktaya getirirseniz aynı nokta, bakın tamamen aynı nokta olacak. Getirirseniz o asker birleşir. Askerin üzerine geldiğin zaman bakın burada iki tane asker varmış, gördün mü? Askerin üzerine geldiğin zaman burada iki asker var. Bakın şu an iki asker var. Bir tane daha koyarsam üç asker olacak. Bir tane daha koyarsam dört asker olacak. Peki bu birleştirmeyi neden yapıyoruz? Birleştirdiğin zaman askerin gücü yükselir. Canı da yükselir, gücü yükselir. Vurduğu hasar da yükselir. Tamam. Şimdi yükselir ama sen buna otuz tane, kırk tane veya on tane, yirmi tane, yirmi tane koyarsan gücü düşer. Bunu yanlış, bunu tamamen anlaman gerekiyor. Hemen yine videodan çıkma. Şimdi uçakta da aynı, tankta da aynı, hepsinde aynı. E, hepsinin kendine göre sayıları var birleştirmesine göre. Mesela uçağın sayısını biliyorum. beş tane uçak birleştirdiğin zaman yerde gücü düşmez ama zaten uçak da yerde iş yapmaz. Yukarı uçurduğun zaman mesela uğraş saldıracak mısın buraya? Kaldırırsın, bakarsın asker uçağın hemen üstünde böyle aşağı doğru bir ok olur. O oktan anlarsın ki zaten çok hemen fark edeceksin. O oktan anlayacaksın ki bu asker, bunların gücü düşmüş. Tabi bakın bunu da yanlış anlamayın. Eğer savunmadaysanız bırakın otuz tane olsun, bırakın elli tane olsun, hiç fark etmez. Çünkü savunmadayken sizin hasar değil de canınız daha yüksek olursa kazanabilirsiniz. Tabi otuz kırk tane o kadar yapmayın, gücü bayağı düşer. Ee, canı yüksek olsun yeter. Tamam mı? Eğer savunmadaysanız ki bakın burada bir örnek göstermek istiyorum. Bakın bu örneği gösteriyorum diye çıkmayın. Şuradan Türkiye'ye girelim. Ben bir ara Türkiye'ydim. Arkadaşla beraber oynuyorduk. Bakın Türkiye'de saldırmışlar. Ee, Suriye, Irak, İran falan bize girecekti. Tamam mı? Bize saldıracaklar işte. Bizi bekliyorlar falan. Ben de o sırada yatmam gerekiyor. Sabah işe gideceğim. Akşam geç olmuş. Diyarbakır'a ne var ne yok hepsini gönderdim. Yani tabii Samsun'da, Ankara'da falan. Ankara'ya geçeceklerini zaten biliyorum geçemeyecekler. Çünkü Diyarbakır'ı geçemeyecekler. Amaç şehir burada. Eyalet değil. İsterseniz tüm eyaletlerinizi alın ama şehirler bende durduğu sürece bana hiçbir şekilde bir şey yapamazsınız ve ben hala üst sırada, üst sıralarda durmaya devam ederim. Sorun bu değil. Diyarbakır'a geldim. Mesela bakın Irak, İran falan hepsi müttefikti. Benle de Rusya müttefiktik. Ee, bize saldıracaklardı. Buraya koymadığımız asker kalmadı. Yani on tane, on taneye yakın tank, on taneye yakın asker koydum ve uyudum. Sabah uyandım, iki tane falan askerim kalmıştı ama Diyarbakır'ı hala vermemiştik. Sadece eyaletler alınmıştı. Eyaletlerimi de geri aldım ve buraya giremediler. Diyarbakır'ı bile geçemediler yani. Bu gerçekte de olacak. <laughs> Gerçekte de geçemeyecekler hiçbir şehrimizi. Dediğim gibi Ankara'ya, Samsun'a da bırakın buranın şuraya bile gelemediler. Yani Ankara'ya gelmeyi düşünmediler. Çünkü dediler ki adam Diyarbakır'ı buraya bile korumuşsa şuraya biz gitsek ne yapar bize diye geri çekilmişler. Yani buradaki amaç şehir abi. Yani sen burada şehrini savunacaksın. Bırak eyaletlerin hepsini alsınlar. Sen geri alırsın, hiç sorun değil.
Şehrini kaptırmayacaksın ve saldırırken de buradan eyaletine değil, buradan şehrini bulacaksın. Bak burada bir şehri var. Burada bir şehri var. İşte bu şehirlerine gireceksin abi. Bu şehirlerine girirsen ki kazanırsın. Sen bu şehrini almadığın sürece bu adam hala güçlü. Çünkü bu şehirde hala üretim sağlayabiliyor. Ama sen bu şehrini alt edersen, daha sonrasında başka şehirlerini alt etmeye gidersen kazanırsın. Bu savaşı kazanırsın. Girdiğin her savaşı kazanırsın. Ama çok tedbirli olman gerekiyor. Asker sayını her zaman yüksek tutman gerekiyor. Çünkü sen buraya saldırırken arkada sana saldırabilir. Her şeyi düşünmen gerekiyor. Bu en önemlilerinden birisi. Askerini birleştirdin. Çok fazla da birleştirmiyorsun. Mesela koy, koyarsın, koyarsın, bir tane daha koyarsın. sekiz tane mi oldu? Hala o bir de hareket ederken hala o ok yok mu? dokuzuncu koyarsın. Hala mı yok? onuncu koyarsın. Yani baktın geldim hemen bir tanesini ayırırsın. Ki saldırıda, bakın bunu saldırıda söylüyorum. Eğer savunmadaysan yapmayın. Savunmadayken koyun koyabildiğiniz kadar. Yeter ki o şehrinizi kaptırmayın. Çünkü şehrinizi giderse malzemeniz gider. Malzemenizle, malzemeniz de kalmaz. Ülkenin, ülkenin mutsuzluğu gider. Her şeyi geçtim, oraya tekrardan geri almazsanız veya asker koymazsanız terörist çıkar. Bu sadece burada geçerli değil, burada geçerli. Sen buraya saldırdın, burayı fethettin, işte gittin. Buradaki hiçbir asker bırakmadın. Burada belli bir süre sonra burada teröristler çıkmaya başlıyor. Bir de teröristlerle savaşman gerekiyor. Yani oyunun böyle bir yanı daha var. Dediğim gibi kazanıyorsansa, kazanmak istiyorsansa ve bu videoyu buraya kadar izlediysense sen bu savaşı kazandın ve sen bu oyunun birincisi oldun. Uçaklar için de savunma yapmanız gerekiyor. Onun için ne yapacaksın abi? Geleceksin. Araştırmaya geldiğinizden sonra takır hemen yanında destek var. Desteğe tıklarsınız. Şu değil, şu değil, şu değil. Şunlar. Şu üçlüsü galiba, bunu bilmiyorum ama şu üçlüsü işte e, hava savunması yapıyor. Yani havadan gelen birimlere füze gönderiyor. Bunları da araştırıp üretirseniz, ki zaten araştırmayı da artık öğrendiniz. Araştırmak için ne yapmanız gerektiğini de öğrendiniz. Unuttuysanız buradaki i butonuna basarsanız gereksinimler size söylüyor. Onu da üretirsiniz, şehrinize koyarsınız. Hava savunmasını da alırsınız. Yerden de gelseler alırsınız. Ama bunu da kalmıyor. Burada bir taktik daha vereceğim. Bunu da ben kendimce veriyorum. Mesela size saldırı olabilir ama yerden olabilir. Sizin de fazla askeriniz yok bu şehrinizde. Ne yapın? Kaldırın şu uçağınıza üstüne bir defa tıklayın ve buradan e, devriye gezileyim. Herhangi bir yer seçin. Uçağınız zaten siz herhangi başka bir emir vermeyene kadar uçağınız asla yere inmeyecektir. Havadan bir saldırı gelirse zaten e, bizim uçağımız da sa- otomatikman savaş açacak ama olduğu yerde hala devam edecek. Uçak tekrar geldiği zaman birbirine tekrar saldıracaklar. Tamamdır. Komple öğrettim. Bakın şu an video yirmi dakika. yirmi dakikada her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Kazanabileceğiniz birçok taktiği verdiğimi düşünüyorum. E, yirmi dakikayı bayağı bir düşüreceğim. Muhtemelen bir on dakika olur diye bilmiyorum ama kaç dakika olacağını gerçekten bilmiyorum. Editle düşüreceğim. Daha fazla uzatmayayım. Videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz de yorum bekliyorum. Bakın gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyup cevaplamaya çalışıyorum. İstediğiniz tarzda sorular sorabilirsiniz. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Bakın beğeni de çok önemli. Beğenmeyi de unutmayın. Yani beğen, yani beğen de zor değil. Beğen tuşuna bas, bir kere bas ya. Tamam. Artık bu kadar yeterli. Abone olup videoyu beğendin.
E, yorum da yaptım. Daha ne yapacaksın abi? Git başka videolar izle ya da benimkini izle. Fark etmiyor. Senin videoyu izle. Ama yeter ki beni izlediğin zaman bir şey öğrenmek istiyorsan sonuna kadar izle ki öğren. Tamam mı? E, o zaman ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.